Al tişörtü.
Benim kız benim.
Ya yok, o babasının.
Aa, bu benim Berfo.
Vallahi ısıracak da dişleri yok.
Benim ay.
<laughs>
Kız bu benim kız.
Vermiyor.
Berfo. Bırak onu.
Sinir oldu var ya. <laughs>
Abo. Berfo ne yapıyor?
O babasının tişörtünü vermez. Bebekken de öyleydi.
Tamam al senin olsun, al al. Al. Ay. Aa!
<laughs> Vallahi çok pis çok pis vuracaksın ha.
Abi al. Al.
İyice gıcık oldu.
Al al tamam, kokulu şey senin olsun.